Merhaba sevgili Falastra takipçileri. Ben Falastra ekranlarından tarot eğitmeni ve danışmanı Belleza. Nasılsınız? Evet, bu hafta sekiz on dört Mart iki bin yirmi bir haftalık burçlara göre haftalık tarot açılımında yükselen Oğlak Burcu, Güneş Burcu Oğlaklar. Şimdi sıra sizde. Evet, bakalım şimdi. Oğlak Burcu. Evet, yöneticiniz Satürn Kova Burcu'nda seyahatine devam ederken sizi de etkileyecek bir yeni ay var. on üç Mart iki bin yirmi bir Türkiye saatiyle öğlen on iki yirmi üçte yirmi üç derece Balık burcunda bir yeni ay var. Çünkü mitolojik olarak size baktığımda Oğlak Burcu denizden dağa kaçmış bir balık aslında. Yarı balık, yarı oğlak enerjisi. Her ne kadar kendinizi ortaya koymadığınız, göstermediğiniz katı tutumlu oğlak enerjinizin altında sizin aslında çok hassas, çok duygusal bir balık var. Şimdi bakalım bu hafta size neler etki edecek? Yöneticiniz Kova burcunda seyahat ederken ikili ilişkiler, küçük iyicil, aşk gezegeni Venüs Balık burcunda yeni ayla birlikte kol kola. Bence oğlaklar alabildiğine romantik. Size ne dedim? Size ne dedim? Birazcık karışık durumlar var. Hepsini çözeriz. Hiç dert etmeyin. Evet, bakın. Öncelikle şunu söyleyeyim. Kutsal birlik yolunda kararın alınacağı bir süreç. Şimdi hayatınızda aslında hiç kimse olmayabilir. Aa, sürprize bakar mısınız? Bu nereden çıktı diyebilirsiniz. Özellikle Haziran ayına dikkat. Haziran ayında karşınıza çıkacak insanlar aşkla ilgili bazı kararlara, bazı yol ayrımlarına, bazı durumlara sizlere sürükleyebilir. Evet, sizleri bazı yerlere götürebilir. Kutsal birlikle ilgili olan bir süreç bence. Evet, özellikle yalnız olan yükselen oğlak ve güneş burcu oğlaklar için. Fakat oğlak her zamanki gibi bu konunun karşısında da diyecek sorumluluk, sorumluluk, sorumluluk almak. İşte burada sizin için Satürnüs Kova, Satürnüs Kova burcu ve Jüpiter Kova yeniden yapılanmakla ilgili olan süreçte işte buradan itibaren çalışmaya başlayacak. Geçmiş ilişkiler, eskide yaşadığınız olaylar, eskiden unutamadığınız, aklınızın kafanızın karışık olduğu insanlar önce birazcık bu konuyla ilgili durmanızı sağlar ama yeni gelecek olan insanla ilgili korkmak değil, gerçekten cesaretle yeniye yol almak için gitmeniz gereken bir süreç. Çünkü bakın Satürn Kova, Jüpiter Kova, Oğlak burcundayken ana tema şuydu. Kabuğunu kır, kendini ortaya çıkar, göster. Hadi bakalım şimdi sahne senin. Şimdi bakalım özellikle bekar olan, yükselen Oğlak, Güneş burcu Oğlaklar.
Ya da artık böyle kangren olmuş bir ilişkisi olanlar, bir yeni bir şey geliyor. Evet, önce bir yol ayrımı, belki bir bitişle ilgili bir yol ayrımı, artık bir yol çizmek durumdayım deyip hani üzülebilirsiniz ilk etapta. Ama kutsal birlik adına ben baktığımda bence yeni biri veya olağan ilişkinizle ilgili yeni bir takım kararlar alıp sorumluluklar. Ama bu kesinlikle geçmişteki, eskideki olaylar, insanlar, yaşadığınız kalp kırıklıklarını unutmanız anlamına geliyor. Eğer tabii ki hala geçmişteki insanla bir bağınız, bağlantınız varsa ve onunla ilgili bir durum hala aklınızda söz konusuysa bu hiç etik değil. Evet, haydi bakalım şimdi dişil eril enerji kartlarım neler söylüyor. Evet, inanç. Benimle olduğundaki tutkulu hali seviyorum. Benden başkasına içindeki tutkuyu gösterebilme ihtimalim beni mahvediyor. Beni sevdiğine inanmak istiyorum ama Oğlak Burcu eril enerji diyor ki bilmiyorum. Konu üzerine düşünürsem daha henüz çare bulmuş değilim. Şimdilik düşünmeyi erteledim. Çünkü işin sorumluluk kısmını düşünüyor. Sorumluluktan kaçmak değil, tam anlamıyla hakkını vermek ki bazı Oğlak burçlarında geçmiş yaşadıkları ilişkinin kırgınlığı, üzüntüsü, belki hala duygusal anlamda kafasından atamadıkları durumları söz konusuyken aslında çok da cesaretli bir yanıt, çok da cesaretli bir karar. Ama ne olursa olsun yeniye, aşka, yeni yola ve kutsal birliğe yönelecekler derim ben. Haydi bakalım bu hafta yükselen Oğlak, Güneş Burcu Oğlaklar için kartlarım bunu söylemişken haftaya görüşmek üzere diyorum.